Hoş geldiniz Cahide Hanım.
Merhaba.
Yemek mi yiyeceksiniz?
Evet.
Şu anda boş masam yok. Sizi biraz şöyle bekletebilir miyim?
Peki. Teşekkürler.
Alayım ben montlarınızı. Beklerken bir şey almak ister misiniz?
İster misin?
İstemem.
Yemekle beraber alalım. Burayı seviyorum. Yemekleri güzel. Sık sık bir başıma geliyorum. Gizli sığınağım.
Herkesin kendiyle kalmaya ihtiyacı vardır.
Evet. Aslında bir süredir Turna'yla beraber o kadınla görüştüğünüzün farkındayım. Ama önemi yok. Sonuçta ben de gerçek anneni bildiğim halde senden gizledim. Seni evlat edindikten sonra hep korkuyla yaşadım. Onun bir gün çıkıp senin gerçek annen benim demesinden hep korktum. Yıllar geçti. Sen kocaman bir kız oldun. Benim kızımdın. Rahatlamıştım. Derken çıktı geldi. Nereden çıktı şimdi bu dedim. Bandırma'da olduğun zamanda. Burada yaşamıyor artık dedim. Hemen çıkıp gitmesini istedim. Belki de hiç bunu söylememeliydim. Zeynep mutlu dedim. Kardeşleriyle çok iyi geçiniyor. Biz güzel bir aileyiz dedim. Fotoğrafını istedi. Masamdaki fotoğrafı ona verdim. Gülümsediğin tek fotoğraftı o. Ama nezaketten değil. Zeynep bizimle mutlu demek için. Onu ispat etmek için. Dürüst olmak gerekirse kendime pek güvenmiyordum.
Mutluydum zaten.
Biliyor musun Zeynep? O fotoğraftan başka gülümsediğin fotoğraf yok.
Seni evlat edinmek için yuvaya geldiğimizde sık sık kaçtığını söylemişlerdi. Ne insanların gözüne bakar ne de onlarla konuşurmuşsun. Oradaki en içine kapanık, en sessiz çocuktun. O zaman bana neşeli, cana yakın bir çocuk seçmemi söylediler. Oradaki herkes, hatta babam bile bana karşı çıkmıştı.
Haklılarmış.
Ama ben çoktan kararımı vermiştim. Senin annen olacaktım.
Neden peki?
Nedeni yok. Çünkü ne anneler çocuklarını seçer, ne de çocuklar annelerini. Onları bir araya getiren kaderdir. Hiç pişman olmadım desem yalan olur tabii. Seni evlat edindik, sen hemen kaçmaya başladın. Kaçtığında nereye gittiğini hatırlıyor musun?
Hayır.
Galata'da böyle şehri dürbünle izlediğimiz bir yere götürmüştüm bir kere seni. Sen de sonra kaçıp kaçıp oraya giderdin. Kalabalık içinde anneni arardın. Sana verdiğim bütün harçlığı anneni görmek için harcardın. Daha sonra farklı davranmaya karar verdim. Madem istediği bu, ona engel olmamalıyım dedim. Bir gün aa bak diye bağırdın.
Aa bak.
Ne oldu, anneni mi gördün yoksa dedim. Sonra bütün Galata'yı, Karaköy'ün sokaklarını baştan başa koştuk. Ne giyiyordu annen, bir tabela, dükkan adı falan gördün mü diye soruyordum bir yandan. O suskun, içine kapalı Zeynep, dürbünün başında annesini gördüğünü sandığında ilk defa gözlerimin içine bakmıştı. Sanki o an ilk defa kalbini de bana açmışsın gibi geldi.
Üzülme. Gene gelir, gene ararız anneni dedim. Dürbün için verdiğim para avucunda hemen uzaklaştın. Ben ne oldu, nereye gitti bu çocuk diye panik yaparken birden çıkıverdin. Benim için yara bandı almıştın. O gün ilk defa ben geldim dedin.
Ben geldim.
Ve o an dünyadaki tek anne benmişim gibi hissettim. Oysa sen öz anneni arıyordun. Onu özlüyordun. Bunu bile bile annen gibi hissettim.
Benim tek annem var, o da sensin.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Annem olduğun için teşekkür ederim. Ve özür dilerim.
Niçin?
Yıllarca sana haksızlık yaptığım için özür dilerim. Kendinin olmayan bir çocuğun bu kadar sevilebileceğini bilmiyordum.
Yemekten sonra tatlı da yiyelim mi?
Hı? Olur, yeriz.
Cahide Hanım buyursunlar.
Ah. Tamam. Hadi gel. Teşekkürler.
Burada durabiliriz mi sola doğru? Burası. İçeri gelsin anne.
Yok Zeynep'ciğim. Bugün gelmeyeyim, sonra uğrarım.
Tamam.
Duru sana emanet.
Tamam.
Ha Zeynep. Bir şeye ihtiyacın olursa çekinmeden söyle, olur mu? Bak hem işten de ayrıldım.
Yeni işe başladım bugün. Hem de kuş gözlemciliği. Yeni havaalanı için.
Çok sevindim Zeynep'ciğim. Ama yine de bir müşkülün olursa haberim olsun.
Tamam. Teşekkür ederim.
İyi geceler canım.
İyi geceler. Teşekkür ederim.
Mısırlar hazır. Ablam geldi galiba. Abla!
Benim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin Sarp.
Merhaba.
Ne yaptınız?
Hiç, Sarp oyun getirmiş. Üçümüz oynadık. Abla kızın çok fena. İkimiz de yendi, sonra yattı uyudu.
Derslerini bitirdi mi?
Bitirdi bitirdi.
Teşekkür ederim Duru.
Sen ne yaptın? Gönül Hanım'da mıydın bu saate kadar?
Annemle yemek yedik.
Hadi ya. Ee?
Dertleştik anne kız.
Gizem diyorsun yani.
Çok yorgunum ben. İyi geceler.
İyi geceler abla.
İyi geceler. E, geç oldu. Ben de gideyim o zaman.
Tamam, geçireyim ben seni, gel.
Tamam.
Bir tanem uyandırdım.
Uyuyordum, uyandım. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Hayır bir tanem. Her şey yolunda. Hep unutmak istediğim şeyler vardı. Unutmaya çalıştığım şeyler. Zor olacağını sanıyordum ama değilmiş meğer. Anneannenin sayesinde. Senin sayende başardım Turna. Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum.
Gerçekten anlıyor musun?
Ben de unutacağım. Senin sayende anneciğim.
Turna, al bakalım bunu da ye. Öyle küçücük ısırma ama, kocaman ısır. Yoksa çabuk acıkırsın. Büyüyemezsin de.
Anne, boyumu ölçelim mi?
Tamam, hadi gel ölçelim.
Şimdi mi?
Evet, geç sen böyle kapıya doğru. Dur kenarda. Açık mavi. Başını düz tut. Burası. Hı? Sonra böyle olacak. Sonra buraya geleceksin. Sonra buraya geleceksin. Ama onun için ne yapmamız lazım? Hı? Sütümüzü içmemiz lazım. Kahvaltımızı bitirmemiz lazım. Değil mi?
Tamam anneciğim.
Hadi bakalım. Ben de Duru teyzeni bir kaldırayım.
Duru.
Neredesin abla? Yetiştin mi turnanın çıkışına?
Yetiştim yetiştim, çıkmasını bekliyorum.
Abla, akşam yemeğini dışarıda yiyelim mi diyecektim. Hem işini kutlarız hem de yeni evinize.
Olur, güzel olur. Turna ile gittiğimiz bir kafe vardı, oraya gidelim. Turna da sevmişti.
Tamam, süper olur.
Tamam, biz eve uğrarız. Ondan sonra beraber çıkarız.
Tamam.
Görüşürüz birazdan. Ha, niye çıkmadın Turna?
Görüşürüz sonra. Görüşürüz.
Turna?
Anne?
Ay canım. Çıkmayınca merak ettim seni. Ne oldu?
Ya şey, öğretmenimin yazdıklarını defterime yazıyordum da çok mu beklettim?
<laughs> Ben seni hep beklerim. Sadece merak ettim ondan. Gel. Nasıl geçti günün?
Çok iyi. Anne bu ne?
Hani sana bahsetmiştim ya. Tavana yapıştıracağız bunu. Sonra karanlıkta parlayacaklar. Yıldız, gezegen.
Çok güzeller. Hemen eve gidince yapıştıralım mı?
Ama önce odayı boyatmamız lazım açık maviye.
Açık mavi.
Duru teyzenle yemeğe gideceğiz şimdi. Gel evimize gidelim. Hı?
Tamam.
Gel bu tarafıma.
Dürbününe bakabilir miyim?
Bakabilirsin tabii. Gel bunları da takalım. Gel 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 gel. Hı. Hmm, çok yakışıyor bere.
Tamam.
Gel bakalım. Takalım. Oldu mu?
Aldı. Canımsın benim canım.
Canımsın benim canım. Hmm. Hadi gel bakalım.
Melek gel kızım, hadi gidiyoruz.
Şule Hanım, bu böyle olmuyor okulun ortasında. Hem biz konuşmuştuk, ne dediğinizi hatırlıyorsunuzdur.
O zaman öyle diyordum, şimdi böyle diyorum. O benim çocuğum.
Anne.
Turna.
Turna değil o, Melek. Onun annesi de benim. Ve benimle gelecek. Benimle gelecek. Hadi Melek gidiyoruz.
Şule Hanım yapmayın, görmüyor musunuz? İstemiyor işte.
Çocuk o çocuk ne istediğini nereden bilecek? Ben onun annesiyim. Yürü gidiyoruz.
Yapmayın ne olur. Turna, Turna, Turna.
Melek!
Turna! Şule Hanım. Konuşma sen olur.
Konuşma sen!
Şule Hanım lütfen.
Ne?
Şule Hanım, Şule Hanım. Turna, Turna. Turna, Turna.
Hadi bas gaza be! Sür sen de.
Turna! Turna!
Gel buraya, dön önüne. Dön önüne.
Ne haber kız zilli? Nerelerdesin sen?